Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve in ekâmel haricu el beyinete alel milki. Evet arkadaşlar. Eğer hariçteki yani e, malın elinde olmadığı kişi malın kendisine ait olduğunu ifade eden bir beyine ortaya korsa ve sahibul yedi beyineten ale şirai minhu, e, malı elinde tutan kişi de ondan satın aldığına dair arkadaşlar bir delil ortaya korsa, evet kâne evla, ne, ol, ne olur Yasin?
Yani bu sahibül yed daha evla olur.
Değil mi? Çünkü ondan aldığına dair bir e, delil ortaya koyuyor.
Hı hı.
Ve in ekame kullu vahidin minhuma el beyinete ale şirai minel ahari. Ama bu sahibül yed ve hariçteki kişi her ikisi de arkadaşlar bu malı başkasından aldığına dair beyine ortaya korlarsa, delil ortaya korlarsa ve la tarihe ma'ahuma, ama tarih yoksa, evet tehateratil beyinatu tehateratil beyinetani, yani iki beyine de ne olur? Geçersiz.
Hı hı.
Taarada tesakata, değil mi? Kaide, kural eğer
Yani bir, birbirlerini geçersiz kılarlar.
evet yani tercih edeceğimiz bir taraf yoksa, ikisi de eşit ise birbirini ne yaparlar? Bunlar e, devre dışı bırakırlar bu e, deliller. Ve in ekame ahadul muddaayeyni şahideyni.
E, müddai seydam.
Öyle mi?
Hı hı.
Vel aharu erbaaten. Ve in ekame ahadul muddaayeyni galiba Yasin o.
Müddai seydam.
Tamam, tesniyesi ama. Tesniye olduğu için
Hı.
o zaman şöyle el muddaiyeyni doğrusu.
Evet.
Şahideyni, yani iki tane iddia eden kişi var arkadaşlar. Bir tanesinin iki tane şahit var, bir tanesinin dört tane. Vel aharu erbaaten fehuma sevaun. Yani hakimin hüküm verme açısında dört tanesi, iki tanesi, sekiz tanesi bu fark etmez arkadaşlar. İki tane şahit oldu mu e, yani bir tarafın getirmiş olduğu iki tane şahit, diğer tarafın getirmiş olduğu on tane şahide nedir? Bedeldir.
Yani şahitlerin fazlalığı onu takviye etmiyor.
Çokluğu şey yapmıyor, hükmü değiştirmez. وَمَنْ اِدَّعَا kısasen عَلَى gayrihi.
Bir adam kalktı ne dedi? Bu adamda kısas hakkının olduğunu iddia ediyor, değil mi?
Evet.
Fecehadehu, o da inkar ederse ustuhlife billahi, Allah'ın adına Allah ile ona ne yapılır? Lafzatullah kullandırılaraktan yemin ettirilir. Fe inneke la anil yemini fîmâ dûnen nefsi, eğer bu kısas nefisle alakalı değilse, yani kişinin, değil mi? Kişinin ölümüyle, yani insan öldürme gibi bir kısas değilse, başka bir şey ise arkadaşlar,
Yani mesela bir yaralamaysa uzuv kesme.
evet. Evet. Fe inneke la anil yemini, eğer yeminden i'raz ederse arkadaşlar, lezimehu el kısasu, ama bu kısas hangisi olacak? Yani bir adam öldürme, yani karşılığında öldürülecek bir kısas e,
Hı hı.
değilse ona lazım gelir. Yani yemin etmediğinden dolayı diyelim ki adamın parmağını kırmış, değil mi Yasin?
Evet.
Veya dişini kırmış, e, yemin de etmiyor. O zaman o kısas ona uygulanır. Ve inneke fin nefsi, e, çünkü burada adamın öldürülmesi söz konusu. E, hubise hatta yukirre ev yahlife. Burada hapsedilir. Direktmen ceza ona uygulanmaz, kısas uygulanmaz ta ki e, ya ikrar edecek, ya yemin edecek veya delil getirip o adamı öldürmediğine dair kendini temize çıkaracak. Ve kâlâ yelzemuhu el erşu fîhimâ, ama İmameyn de demiş ki ikisinde de ne lazım gelir? Erş lazım gelir.
Her
Ve izâ kâle el mudda'i, eğer muddai şöyle bir şey derse arkadaşlar, liye beyinetun hadiretun, benim delilim hazırdır. Qîle li hasmihi, onun e, hasmına şöyle denilir arkadaşlar. A'tihi kefilen. Ne yapsam bir kefil.
getir.
Yani orada hadiretun derken yani şeyde, yanında değil Yasin.
Hı hı. Yani evet şahitleri var ama e, yani mahkemeye bilahare getirecek.
Yani mahkeme diyelim ki şehrin ortasında, kendisi kenar mahallede oturuyor.
Hı hı.
Bana müsaade ederseniz ben delillerimi, şahitlerimi getireceğim diye bir talepte bulunursa qîle li hasmihi, hasmına şöyle denilir. A'tihi kefilen bi nefsike selâsete eyyamin. Yani sen Bir kefil getireceksin. O adam seni mahkemeye getirmeye, yani kaçarsan seni mahkemeye getirebilecek bir kefil getireceksin. Sana da üç gün müsaade ederiz denilir. Fein faale, tamam, problem yok. Ama ve illa umire bi mulazemetihi. Eğer adam gidip gelmezse o kefile emredilir. Kardeşim sen bu adamı mahkemeye getireceksin diye ona ne yapılır? Sorumluluk yüklenir. İlla en yekûne
Ee, Seydam şöyle değil mi orası? Yani feinfale hani bu şey e, müddaa aleyh bunu yaparsa yani kefil gösterirse tamam. Ama kefil göstermezse yani ümira bir mülazemeti dediği şey için e, müddai için. Yani o zaman müddainin onu takip etmesi emredilir. Müddai onu gözetim altında tutacak.
yok. Konumuz ne? Yani adam e, şahitlerini getirebilmek için mahkemeden ne istiyor? İzin istiyor. Ona da ne yap? Kefil getirecek. Kendisine de en geç, en fazla üç gün müsaade edilir. Eğer gidip gelirse tamam, problem yok. Ama eğer gidip gelmezse üç gün süre dolduysa umire bir mulazemetihi, o zaman kefile ne yapılır? Emredilir ki sen kardeşim gidip bu adamı ne yapacaksın? Öyle mi diyelim?
Yani ben öyle biliyorum Seydam.
Satırın sonu ne? Ve illa umire bi mulazemetihi illa en yekune gariben ala tariqi feyulazimuhu miktare meclisil kadi. Hmm. Fe in faale, Furkan ne diyor orada şey? Lübap ne diyor?
Seydam diyor ki fein feale eğer bunu yapsa ey a'da kefilen bi nefsihi febiha ve illa fein feale şu ey a'da verirse kefilen kefil verirse bi nefsihi febiha o, o onun ve illa eğer vermezse ümira emredilir yani davacı ümira davacı emredilir bir mülazemetihi onu izlemekle yani ona mülazım olmak izlemekle ne yapılır?
Efendim? Efendim? Tamam. Tamam. Eyvallah. Bu hmm. Hmm. Tamam. Hmm. Eğer yani kefil bulamadı.
Da, davacı dediğim müddai yani. Müddainin ona mülazemetine emredilir.
Tamam. Yani der ki kardeşim bu adam kefil bulamadı ama e, şahitleri de varmış. Sen o zaman bu adamla beraber git, değil mi? Git. Bu adam kaçmasın.
Ee, yok yok Seydam şöyle. Şimdi birkaç yani orada bir iki gün neyse bir müsaade ediliyor. Müddai gidecek şahitlerini getirecek. E, müddaa, müddaa aleyh de e, o durumda serbest kalıyor tabii bir süre.
Tamam.
Birkaç gün sonra tekrardan mahkemeye gelecek dava için. İşte o arada geçen süre için yani eğer bir kefil göstermezse müddaiye yine emrediliyor. Yani sen şahitlerini getirene kadar bu müddaa aleyhi de sen mülazemet et, sen takip et.
Yani onun aleyhine o davada bulundu ya. Bu aleyhine davada bulunduğun kişiyi bir dahaki mahkeme gününe kadar yine sen gözetim altında tut diye ona şey yapılır diyor.
Hmm.
Ona emredilir.
Yani muddaiye o mudda aleyhi ne yap? Göz önünde bulundur yani onu kaçırır yani.
Evet, evet.
Tamam.
On, onun mesuliyetinde.
İlla ancak şu kadar şey olursa illa en yekune gariben, evet, ala tariki, ee, yani şöyle olur
Yolcu, yolcu yani yabancı bir kişi oradan geçen.
şöyle olursa ne olmaz? Mülazemetle emredilmez. İlla en yekune gariben ala tariki, yani böyle bir yolcu ise feyulazimuhu miktaren meclisil kadi, ancak ne kadar ona mülazemet eder? Beraber olur. Kadinin böyle bir dava görecek miktarı kadar, yani demek ki çok kısa bir e, zaman dilimi, yani bir kadı nasıl bir davayı bir celsede ne kadar artık sürüyorsa o kadar ona ne yapacak?
Hı hı.
Ben onu mekan olarak anladım Seyla.
Mülazamet edecek. Elhamdülillah.
Yani mekan, o, o meclis mekanı kadar takip eder. Meclis mekanı ne kadarsa artık yüz metre mi, iki yüz metre mi? Yani ben öyle anladım. Zamandan ziyade.
Ben de öyle anladım. Yani o mahkemenin görüldüğü yerde ona mülazemet edebilir e, şeyde, o davanın görüldüğü yerde. Ama mahkeme dağıldıktan sonra e, o mülazemete devam edemez.
Öyle mi diyorsun Yasin?
Müdde, müddealeyh serbest yani böyle takip altında tutulamaz. Adam zaten yabancı.
Şuna gariben ala tariki, eğer bir yolcu ise feyulazimuhu miktare meclisil kadi.
Yani sadece o davanın görüldüğü yani o muhakeme süresince
Hmm.
yani o mahkeme esnasında ama o iş uzarsa e, o şeyde onu takip edemez yani.
Peki o beyinesini getirmek için giderse ne olacak?
Tam Seydam o gidiyor da işte bu adam yabancı olduğu için zaten e, orada öyle bir şey var anlaşılan.
Hmm.
Yani öyle bir takibe müsaade edilmiyor yani.
Yani bu adamın veya ihtiyaç duyulmuyor. Yani bu adam zaten yabancı, e, yakalana, yakalanması daha kolay yani. Öyle mi? Anlayalım.
Acaba öyle mi yoksa adam yabancı olduğu için biraz daha yani az şüphe yani adamın üzerindeki şüphe daha mı az acaba? Yani bu iddia edilen suçtan dolayı.
O da olabilir. Çünkü adam yolcu yani orada geçerken o.
Evet, yani bu iki insan arasında husumet olma ihtimali daha düşük. Adam zaten yabancı.
Evet, peki. Ve izâ kâle el mudda'a aleyhi, mudda'a aleyhi şöyle derse hâzâ eşşey'u evda'anihi fulanun el gâibu, bana e, burada olmayan bir adamın ismini zikrederekten o bana ne yaptı bunu? Emanet bıraktı derse, ev rehenehu indi veya yanıma rehin olarak bıraktı derse, ev gasebtuhu minhu ben ondan gasp ettim derse ve ekame beyineten ale zalike ve buna da e, bunun üzerine de bir beyine ikame ederse fela husumete beynehu ve beynel mudda'i, o zaman e, bu pozisyonda ne olmaz?
Emanet bıraktı.
Dava mudda'i ile mudda aleyh arasında bir dava olmaz.
Yani dava düşer, müddaa aleyh e, beraat eder.
Evet. Ve in kâle ibta'tuhu minel gâibi fehuve hasmun, yani ben burada olmayan adamdan onu aldım ki o da nedir? Zaten davacıdır.
E, ben şöyle anladım Seydam. Eğer adam böyle derse, yani yukarıda saydıkları işte bana emanet bıraktı veya rahin olarak bende bulunuyor veya gasp ettim değil de ondan satın aldım derse o zaman yani fehuve hasmun, o zaman dava devam ediyor. Yani öncekilerdeki gibi dava düşmüyor. Hala bunların dava süreci devam ediyor. Yani burada direkt beraat etmiyor.
Ve in kâle eğer derse ibta'tuhu minel gâibi, ben gaibten yani diyelim ki yanımızda olmayan Mehmet'ten satın aldım derse o zaman o ne olmaz?
Hı hı.
Dava düşmez. Fehuve hasmun, yani dava devam.
Evet. Yani ha- hasmun li- lil müddai.
Evet. Ama ve in kâle el mudda'i surika minni, benden bu mal çalındı ve bu köle çalındı bende derse ve kâme el beyinete ve orta delil de korsa ve kâle sahibul yedi, sahibul yed de şöyle derse ev da'anihi fulanun, bana birisi emanet bıraktı ve ekame el beyinete ve buna da beyine ikame ederse lem tendefi el husumetu, burada mahkeme devam eder. Husumet ne olmaz?
Evet. De, evet bitmez.
Bitmez. Ve izâ kâle el mudda'i, eğer muddai şöyle derse ibta'tuhu min fulanin, ben bunu falan adamdan satın aldım. Ve kâle sahibul yedi, o da şöyle derse evda'anihi fulanun zâlike, falan kes bana emanet bıraktı. Sakatetil husumetu bi gayri beyinetin, e, delilsiz bu mahkeme şey dava ne olmuş olur? Düşmüş.
Hı hı. Olur.
Vel yeminu billahi teala dune gayrihi, yemine eğer müracaat edecek olursa Allah'ın Allah-u Teala Hazretleri'nin üzerine yemin edilecek. Başka bir şey kullanılmayacak. Ve yuekkedu bi zikri evsafihi teala el murhine el murhibeti. Yani e, burada Cenab-ı Hakk'ın ismini zikr kullan, yani yeminde kullanmakla beraber Allah-u Teala Hazretleri'nin e, böyle korkutucu vasıflar da ne yapılır? Onlarla da tekit edilebilir. Nedir? Ke kavlihi kul vallahi lezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehadeti. Bak sen yemin edeceksin ama Cenab-ı Hak ne yapıyor? Gaybı da biliyor, hazırı da biliyor. Bu gibi vasıflarla o kişi ne yapılır? Korkutulur biraz ki yalan yemin etmesin. Ellezî ya'lemu mines sırrı ma ya'lemu minel alaniyeti. Yani açığı da açığı da gizliyi de bilen Allah. Allah'ın adına işte ona ne yapılır? Yemin ettirilir. Ve la yustahlafu bit talaki ve la bil ataki. <clears throat> Bizde biraz toplumda var yani. Değil mi? Yani burada adamın talakı üzerine yemin et veya işte kölen azat olması üzerine yap diyor. Yemin et gibi bunlarla yemin ettirilmez. Ve yustahlafu el yahudiyyu, eğer e, <clears throat> kavga mahkeme Yahudi olan bir kişiyle veya Hristiyan olan bir kişiyle yapılıyorsa billahillezî enzele et-Tevrate ala Musa, bu şey kullanılır çünkü onlara göre Tevrat kutsal bir kitaptır. Musa Aleyhisselam onların onların yani değer atfettiği peygamberleridir. Ve Nasraniyyu, eğer Hristiyan ise arkadaşlar, billahillezî enzele el incile ala İsa aleyhisselam, e, İncil'i Hazreti İsa'ya indiren Allah üzerine yemin ettirilir. Vel mecusiyyu, mecusi olursa davalı arkadaşlar, billahillezî halaka ennâr, yani siz ateşe tapıyorsunuz, ateşi yaratan Allah adına yemin edeceksin. Ve la yuhallefûne fî buyuti ibadatihim. Ee, nerede yemin ettirilmezler? Bunlara ibadet ettikleri mekanlarda yemin ettirilmezler. Ve la yecibu taglizul yemini alel muslimi bi zamanin ve la bi mekanin.
Selam. İsterseniz burada kalalım. Çünkü bu bahis zaten uzun gidiyor.